Hocam iki sorum var olacak ben size.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam.
E, ikincisinden başlıyorum. Birincisi biraz uzun. Ee, benim bir akrabam var. Yani daha doğrusu yeğenim. Çalışıyor, promosyon alacak. Ama annesinin babasının durumu hiç iyi değil.
Hı hı.
Ee, onlara e, verebilir mi?
Çalışmıyor, çalışıyor, durumu iyi değil.
Yok.
Çalışıyor ama durumu iyi değil.
Yok. Yani çalışıyor ama annesinin e, annesinin babasının durumu iyi değil. Bir miktar ona verebilir mi?
Tamam. Peki bu yeğeninizin durumu nasıl? Onu da soralım.
O çalışıyor iyi.
Durumu iyi.
E, iyi hocam.
Durumu iyi. Anne babanın durumu iyi değil.
Ama o,
Diyor ki ben promosyon parası alacağım. Hani hocam da caiz değil diyor. İhtiyacınız yoksa kullanmayın diyor. Ben bu promosyon parasını alayım, ihtiyacı olan anneme ve babama vereyim diyor, anladığım.
o şey, yani hem annesine babasına hem de başka yerlere de verecek hocam.
Ama önce anne babayı soralım. Bakalım oluyor mu olmuyor mu? Ondan sonra acaba başkalarına mı vermeli onu da soralım. Diğer sorunuz?
Evet tabii.
Diğer sorunuz?
E, diğer sorum hocam. Ben e, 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 dua ediyorum. E, e, namazlarımı kılıyorum, dua ediyorum ama bir türlü dualarım kabul olmuyor.
Allah kabul etsin.
Annem babam hayatta değiller. Yani öksüz durumum. Neyi elime atsam çok, e, olmuyor, gerçekleşmiyor. Onu soracaktım.
Hangi konularda dua ediyorsunuz? Mahsuru yoksa mesela şu konuda dua ediyorum ama gerçekleşmiyor dediğiniz hangi konular var?
E, mesela iş konusunda, evlilik konusunda.
Bekarsınız.
Evet, evli değilim hocam.
Kaç yaşındasınız?
E, kırk altı yaşındayım.
Hiç evlenmediniz mi?
Yok, evlenmedim.
Ee, kısmetleriniz çıktı elbette.
E, evet çıktı ama olmadı, nasip olmadı. Diyorum acaba baktım mı kapalı. Yani şey yapıyorum, o kadar dua ediyorum.
Peki.
Ama gerçekleşmiyor hocam.
Peki neden olmuyor? Yani siz mi istemiyorsunuz? Karşı taraf mı vazgeçiyor? Niye evlilikle sonuçlanmıyor bu görüşmeler?
Bilmiyorum ki hocam, ben anlamış değilim yani. Bir kanıya varamıyorum. Ama dualarımda şöyle mesela e, dua ederken de e, Bismillahirrahmanirrahim, Allah'ım e, estağfurullah, e, estağfurullah işlemiş olduğum, hani görmüş olduğum gözlerimden affına, işte estağfurullah elim, tuttuğum elimden, e, e, elim, yaptığım elimden e, affına, estağfurullah e, konuştuğum e, kelimelerden affına, estağfurullah e, yürüdüğüm, adım attığım şeylerine e, affına, yani bütün bedenimle işlemiş olduğum e, bilerek ya da bilmeyerek azalarımdan affına sana sunarım. Rahman ve Rahim olan Allah'ım sen e, en iyisini bilersin. Böyle dua ediyorum.
Ama dualarım kabul olmuyor diyorsunuz.
Yani olmuyor. Hocam bir de bir şey diyecektim.
Peki.
Ee, genellikle la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ondan sonra la havle ve la kuvvetine illa billahi el azim. Ondan sonra hasbunallahu minel vekil. Allah'ım sen vekilsin, bana yardım edensin. Öyle dua ediyorum. Bunları söylüyorum.
Ama dualarım neden kabul olmuyor diye merak ediyoruz.
Evet.
Peki. Hocamız duydu, dinledi sizi. Sözü hocamıza bırakalım. İki sorunuzu da ben not aldım. Teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Sivas'a selamlarımızı yollayalım.
Hocam bir de şey, Necmettin hocamın eş, onların onun elini öperim. Eşine de geçmiş olsun, Rabbim acil şifalar versin.
Amin. Pakize annemize.
Tüm kullarına içlerinde de bizlere
Amin.
Çok teşekkür.
Tüm
e, el, Pakize annemin de e, ellerinden öperim. Selam, selamımı söylüyorum hocam.
tüm hastalarımıza, Pakize annemize şifalar diliyoruz.
Çok, çok teşekkür ederim. Allah Allah razı olsun.
Hocam iki sorusu oldu izleyicimizin. E, ilki promosyon sorusu zaten gündemde. Şimdi diyor ki benim yeğenim var. Yeğenim çalışıyor. Durumu iyi. Fakat annesinin ve babasının durumu iyi değil. Acaba promosyon parasını annesine babasına vermesi caiz olur mu? Günah olmaz mı?
E yani sual soran hanımefendinin annesi babası değil, değil mi?
Hayır, değil hocam. E, yeğeninin annesi babası.
Ha. Yeğeninin annesi babası.
Evet.
Yani onlar fakirdirler, ihtiyaç sahibidirler. Elbette onlara verebilir. O yeğeni de zannederim durumu iyi diyor ama e, yani bir kere nisap miktarına sahip olacağını da sanmıyorum. Nisap miktarına sahip değilse ona da verebilir. E, yahut kendisi o e, anne babasına verir. Anne babası evlatlarına verebilirler.
Hocam diyelim ki benim durumum iyi. Şöyle biraz daha açalım bu soruyu. Benim durumum iyi.
Evet.
Ee, ben promosyon parası alacağım. Fakat benim annemin babamın durumu iyi değil.
Evet.
Şimdi ben zaten onlara bakmakla mükellef değil miyim? Niye promosyon parasını onlara veriyorum?
Bu doğru söylüyorsunuz. Yani onlara promosyonu anne babanıza vermek durumunda değilsiniz. İhtiyaç sahibi olan birine vereceksiniz. Ama ben hanımefendi anne babası değil de o yeğeninin anne babasına verecek herhalde.
Yok, hanımefendi vermeyecek hocam. Yeğeni verecekmiş. Hanımefendi vermiyor.
Ha, yeğeni anne babasına verecek.
Evet, evet, evet.
E, o, o, o zaman olmaz.
Olmaz.
O zaman olmaz tabii. O doğru değil.
Ne yapacak? Nereye versin? Yeğeni o promosyon parasını ne yapsın hocam? Kimlere versin?
İh, ih, ihtiyaç sahibi olan bir yere verecek.
İhtiyaç sahiplerine.
İhtiyaç sahibi olan.
Peki. E, diğer sorusu hocam, e, izleyicimiz dua ediyorum kabul olmuyor dedi.
Evet.
Hangi konularda dua ettiğini sorduk, siz de dinlediniz. kırk altı yaşında evlenemiyor örneğin bu.
E, hanımefendi Hanımefendi Kur'an'da geçen güzel e, La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Malum bu Yunus peygamberin duasıydı. Allah'ım senden başka hak mabut yok. Seni tesbih ederim. Sen ne yücesin ya Rab. Ben nefsine uymuş zalimlerden biriyim deyince Cenab-ı Hak onu e, selamete erdiriyor. Gecenin karanlığından, denizin dalgasından, balığın midesinden selamet sahiline ulaştırıyor. Ve kezalike nuncil müminin. Bu ayetin devamında da Rabbimiz bunun gibi sizi de biz aydınlığa kavuştururuz. Hanımefendi kardeşimiz Yunus peygamberin bu duasını yapıyor. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. <clears throat> Fe ni'mel mevla ve ni'men nasir. Bize Allah yeter. O ne güzel dost, o ne güzel yardımcı. Bu duayı da okuyor. Yani o, o istiğfar da yapıyor. Yani o da Nuh Aleyhisselam'a, Rabbimiz Nuh Aleyhisselam'ın duasında o da geçer ya, siz istiğfar edin, Allah size rızıklar, evlatlar, bağlar, bahçeler versin diye geçer ya. Yani hanımefendi duam kabul olmuyor diye düşünmemeli. Ee, kul amel defterini eline alınca e, bakacak, ya Rabbi şu şu sevapları biliyorum ama şu sevabı bilmiyorum.
Biliyorum.
Bunu nereden verdin? Kulum, sen bir konuda dua ediyordun. Ben de onu gerçekleştirmiyordum ya, senin menfaatin gereği onu gerçekleştirmiyordum ya, işte onları buraya hep sevap olarak geçiriyordum. E madem öyle ya Rabbi, keşke hiçbir duamı kabul etmeseydin de bugün işime yaramak üzere amel defterime geçirilseydi temennisinde bulunacaktır.
Allah Allah.
Ama gelin biz de dua edelim.
Amin.
Rabbimiz hanımefendi kardeşimize hayırlı eş kapılarını açsın.
Amin.
Müfettihul ebvab olan Rabbimiz hayırlı eşle kardeşimizin dünya hayatında yaşamayı lütfeylesin, ihsan eylesin efendim.
Amin. Allahümme ya müfettihel ebbab iftah lena hayral bab. Bu duayı da yapalım değil mi hocam? Tavsiye ettiğiniz üzere.
Doğru efendim, ne güzel.
Evet, hayırlı kapılar için bu duayı yapalım inşallah. Peki, teşekkür ediyoruz. İzleyicimize Sivas'a bir kez daha selamlar.